Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. sekiz Aralık Cuma günü gelecek olan ürünlerin bir kısmı bizim bir markete geldi. Ben de sizler için çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım erkenden ürünlere bakmaya başlayalım. Arkadaşlar bakın şöyle burada ise şöyle baharatlıklardan var. Kaşıklı baharatlık, şöyle göstereyim sizlere. Ve gayet güzel de bir ürün. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Bu şekilde gayet güzel de bir ürün. Hemen burada ise bakın şöyle döner raf var. İki katlı. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise yüz elli dokuz lira. Bu şekilde böyle ürünler. Erkek çantası var. Fiyatı ise doksan beş lira. Şöyle dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var. Şöyle burada ise bakın battaniyeler var. Çift kişilikler yüz yetmiş beş lira, tek kişilikler ise yüz elli beş lira arkadaşlar. Çok güzel battaniye çeşitleri bakın. Yumaklar var. Yün ipler. Fiyatları ise elli beş lira. Üçlü bir şekilde tabii ki. Şöyle ürünler. Farklı farklı renkleri var. Bu şekilde. Fiyatları elli beş lira. Dediğim gibi şu battaniyelerde çift kişilikler yüz yetmiş beş, tek kişilikler ise yüz elli beş arkadaşlar. Şöyle tek kişilik yüz elliye iki yüz olarak geçiyor. Dolu dolu ürün seçenekleri var. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim bunu da. Bu da böyle ocak, Kunten ocağı. Şöyle bir de bakın böyle inox olanı var. Bir de cam olanı var. Beyaz cam olanı, bir de inox olanı. Fiyatı ise hemen görürsem sizlere de söyleyeyim. Şu an fiyatını maalesef göremedim arkadaşlar. Bu şekilde böyle cam ocaklar. Bu cam beyaz, tekli, iki yıl garantili. Bu da böyle inox olanı. Inox ocak bu şekilde. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Emsa'nın şöyle ezme karnıyarık tenceresi var. Hemen şöyle göstereyim bunu da sizlere, böyle Alfa serisinden. Fiyatı hemen söyleyeyim. Bunun da fiyatı ise dört yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Şöyle dört yüz yirmi dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen şu şekilde gösterebilirsem sizlere de. Bakın şöyle. Şu şekilde bir ürün. Gayet de güzel de bir ürün. Hemen şöyle bir göstereyim. Fiyatı dediğim gibi dört yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Şöyle çok güzel de bir ürün. Hemen şöyle bir yerine koyalım şimdi. Bir diğer ürünlere de bakalım. Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var. Bilginiz olsun. Hemen yerine koyalım arkadaşlar.
Bu şekilde Alfa serisinden dört yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar fiyatı. Ve yine Bonera'nın bakın böyle derin tenceresi var, yirmi santim çapında. Fiyatı ise üç yüz doksan dokuz lira. Burada Keramika'nın bakın şöyle yemek takımı var. Fiyatı ise üç yüz doksan dokuz lira. Şu şekilde bir ürün bakın. Hemen de göstereyim sizlere. Bu şekilde. üç yüz doksan dokuz lira. Bakın bu şekilde. Şöyle de göstereyim hemen. Gayet de güzel de bir ürün. Bonera'nın bir ürünü. Şöyle göstereyim. Fiyatı dört yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gayet de güzel de bir ürün. Hemen bir diğer ürünü de çıkartayım sizler için. Bu böyle bir ürün. Şu iç kısmını da göstereyim hemen. Kapağı da gerçekten çok güzel görünüyor. Bakın arkadaşlar şöyle. Bunlar böyle mutfak ürünleri. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise on beş lira. Böyle ürünler. Şöyle göstereyim hemen. Bakın böyle kepçesi, spatulası, kaşığı. Tane fiyatı on beş lira bunlar. Şöyle ürünler. Gayet güzel ve sağlam ürünler. Tane fiyatı on beş lira. Hemen burada ise bakın şöyle düzenleyicilerden var. altmış sekiz lira elli kuruş bunda fiyatı. Şu şekilde bir ürün. Şöyle. Ve burada ise bakın şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle zeytinlik. Şu şekilde de göstereyim. Bu da gayet güzel bir ürün. Fiyatını şu an maalesef göremedim. Bu da bakın böyle. Şöyle zeytinlik. Hemen burada ise bakın şöyle çocuklar için çerezliklerden var. Desenli çerezlik yirmi dokuz lira elli kuruş bunda fiyatı. Şöyle un elekleri var. Hemen göstereyim. Bakın şöyle un eleği. Bunun fiyatı yirmi beş lira olması lazımdı. Şöyle bir un eleği. Hemen şöyle de göstereyim sizlere. Gayet de güzel de bir ürün. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın Tefal'in wok tavalarından var. dört yüz seksen dokuz lira arkadaşlar bunların da fiyatları. Şöyle dört yüz seksen dokuz liralık fiyatı var. yirmi sekiz santim çapında bir ürün. Gayet de güzel bir ürün. Şu şekilde. Hemen burada ise şunları da göstereyim. Bakın şöyle Bonera'nın bu şekilde tavaları. Şu şekilde bir tavası, bu yirmi santimlik iki yüz dokuz lira arkadaşlar bunun fiyatı. Şöyle Bonera'nın tavası. Hemen bir diğer ürün ise bakın şöyle, bu da yirmi altı santim olanı.
Bu da iki yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Bunlar ezme granitten oluşuyor. Ezme granit olarak geçiyor. iki yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar bunun da fiyatı dediğim gibi. Diğeri ise iki yüz dokuz lira, böyle daha küçük yirmi santimlik bir ürün. Hemen burada ise bakın şöyle mutfak ürünleri var. Bunlar da yirmi üç lira elli kuruş. Şöyle ürünler. Ve bir de şu şekilde bakın. Şöyle göstereyim sizlere. Kilitli saklama kapları var. dört yüz cc büyüklükte. Lav'ın fiyatı ise otuz sekiz lira elli kuruş. yedi yüz yirmi cc büyüklükteki ise bunun da fiyatı kırk altı lira elli kuruş. Bir de bin yüz elli cc büyüklükteki ise bunun da fiyatı ise altmış yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen böyle silikon airfry kabı var. Bunların da fiyatları yirmi üç lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle silikon ürünler bunlar. Hemen şurada ise bakın meşrubat bardağı var. Glasin'den markasının. Şöyle de göstereyim hemen. Gayet güzel de bir ürün. Fiyatı ise yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bir ürün. yüz otuz dokuz liralık bir fiyatı var. Hemen burada ise bakın kahve yanı su bardaklarından da var. Bunu da hemen göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı doksan dokuz lira. Altılı bir şekilde tabii ki. doksan dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var. Bakın böyle vantuzlu banyo paspası var. Şöyle göstereyim hemen sizlere de şu şekilde. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. altmış beş lira arkadaşlar bunun da fiyatı. Bakın şöyle çantalı vakumlu hurçlar diyor. Vakumlu hurçlar şöyle. Bunlar da seksen beş lira, yüz on beş lira değişiyor bu hurçların fiyatları. Bir de çocuk aparatlı böyle klozet kapağı var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları ise yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Bakın burada ise ipler var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde ipler. Bunların da fiyatları pombonlu şapka örme seti olarak geçiyor. Fiyatları da kırk dokuz lira elli kuruş. Bir de şöyle ip seçenekleri var. elli beş lira. Şu şekilde böyle ipler. Fiyatları dediğim gibi elli beş lira arkadaşlar. Gayet güzel renkleri var. elli beş liralık bir fiyatı var bunların da. Hemen şurada ise bakın şöyle çocuk eldivenlerinden var. Bunların da fiyatları otuz dört lira elli kuruş. Şu şekilde çocuk eldivenleri ve şöyle göstereyim Love'ın bu şekilde böyle tereyağlığından var. Hemen onu da çıkartıp göstereyim sizlere. Şöyle bir tereyağlık. Bakın şöyle bir ürün.
Bunun da fiyatı hemen bakalım fiyatına. Fiyatını şu an göremedim. Şöyle bir tereyağlık Lav markasının tereyağlı. Sanırım bu otuz beş liralık bir fiyatı vardı. Bunun da şu an göremedim. Görürsem mutlaka söyleyeceğim. Hemen burada ise bakın şöyle mataralar var. Bunlar cam matara. Fiyatı ise hemen fiyatına da bakıyorum. Fiyatını şu an göremedim. seksen dokuz lira olarak geçiyor fiyatı ama şöyle bir cam matara gayet güzel de bir ürün. Hemen şurada ise şöyle bakın hasır sepetlerden var. Küçüğü kırk dört lira elli kuruş. Bu ise altmış beş lira. Bunda bir büyük boyu vardı. O da yetmiş beş lira arkadaşlar. Gayet güzel hasır sepetler şu şekilde düzenleyiciler. Çok çok güzel çeşitler var. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle baskılı minderler var. Şöyle. Bunun da fiyatı ise kırk dört lira elli kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın masa örtüsü var. Şöyle bir ürün bu da. yetmiş dokuz lira bunun da fiyatı. Şöyle yetmiş dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen şurada ise çarşaflar var. Fiyatı ise doksan dokuz lira. Böyle ürünler. Ve şurada ise bakın polar pijama takımı var doksan dokuz lira. Erkek çocuğu için dokuz on yaş için doksan, yüz doksan dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen şurada ise bakın şöyle termal çoraplar var kadınlar için bunlar da. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var, bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle cam sabunluk var. Sabunluk çeşitleri olarak geçiyor. Fiyatı ise kırk iki lira elli kuruş. Burada ise bakın şöyle Love'ın e, rose kapaklı kavanozlarından var. Fiyatı ise on sekiz lira elli kuruş. E, bin elli cc olarak geçiyor ölçüsü. Ve Harry Potter meşrubat bardakları var. Hemen göstereyim şöyle bir. yirmi dört lira elli kuruş. Farklı seçeneği de var. Hemen onu da gösterelim. Şöyle yirmi dört lira elli kuruş. beş yüz on cc büyüklükte. Burada ise şeffaf saklama kaplarından var. Bunlar böyle kahvaltılık. Gayet güzel böyle vakumlu. yirmi yedi lira elli kuruş bunda fiyatı. Ve hemen burada ise tek fiyat mutfak ekip, ekipmanları var. Şöyle bakın maşalar, maşa çeşitleri tabii ki. Bir de şöyle salata maşası. Şöyle bir de bakın servis maşası var. Şöyle maşa çeşitleri. Fiyatları yirmi dört lira elli kuruş arkadaşlar bunlarda. Hemen burada ise iki bölmeli kahvaltı tabağı var. yirmi dokuz lira elli kuruş. Şöyle. Ve bir de şöyle Kütahya porseleni şöyle tekli porselen tabakları. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Şöyle gayet güzel tabak çeşitleri. Hemen burada ise bakın şöyle büyük kesme panosu var. Bunun da fiyatı ise kırk dört lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle büyük kesme panosu kırk dört lira elli kuruş. Hemen burada ise yine böyle yağdanlık var. yirmi üç lira elli kuruş fiyatı. Bu şekilde bir ürün. Şurada şöyle göstereyim hemen. Kağıt sufle muffin kabı olarak geçiyor. Bunlar da gayet güzel ürünler. Bakın böyle farklı çeşitleri de var. Tabii ki hemen göstereyim. Şöyle. Fiyatları on dokuz lira elli kuruş. İçerisinde on adet var arkadaşlar. Bunlar kağıt sufle ve muffin kapları olarak geçiyor. Hemen kupalar var. Harry Potter'lık kupalar. Şöyle göstereyim. Bakın bir beyaz bir de kırmızı olanı var. Şöyle. Fiyatları elli beş lira ve Harry Potter su şişesi var. Şöyle fiyatı elli dokuz lira. Şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel dolu dolu ürünler var. Arnica'nın blender seti var. Şöyle üç yıl garantili bir ürün arkadaşlar. Şöyle bin iki yüz watt gücünde paslanmaz çelik bıçak olarak geçiyor. Fiyatı ise bin yüz lira. Bu şekilde böyle dolu dolu ürünler var. Hemen burada ise bakın şöyle kahve yanı bardaklardan var. Şöyle göstereyim hemen. Bunun da fiyatı otuz yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle üçlü bir şekilde kahve yanı su bardağı Diamond olarak geçiyor Lav'ın. Hemen burada ise yine bu şekilde Casilda'nın şöyle bir bardakları var. Bunlar da gayet güzel bardaklar. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira arkadaşlar bunların fiyatları. Dediğim gibi çok güzel böyle şık bardaklar. yetmiş dokuz liralık bir fiyatı var. Bunların da üçlü bir şekilde tabii ki üç adet şöyle bardaklar. Fiyatları yetmiş dokuz lira. Böyle dolu dolu ürünler var. Hemen şuraya da bakalım. Bakın şöyle tereyağının fiyatı otuz iki lira elli kuruşmuş arkadaşlar. Şöyle demin açığını da göstermiştim. Açık haline otuz iki lira elli kuruş Lav'ın. Demin gösterdiğim un eleği, un eleğinin fiyatı ise o da yirmi dört lira elli kuruş. Ve burada ise bakın şöyle kase var. Büyük e, kase, cam kase. Şöyle. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle büyük cam kase. Baya büyük diyebilirim. E, bin sekiz yüz cc büyüklükte. Fiyatı ise yüz on dokuz lira arkadaşlar böyle. yüz on dokuz liralık bir fiyatı var. Hemen burada borosilikat kupalardan var. Ragle'nin. Fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Gayet güzel ürün seçenekleri var. Şu şekilde.
otuz iki lira elli kuruş arkadaşlar bunlardan. Burada ise bakın şöyle kaseler var. Bu kaselerde fiyatları değişiyor. kırk dokuz lira, elli dokuz lira. Şöyle kaseler. Bakın bunlar da Glasin'den markasının kaseleri. Bilginiz olsun. Ama şurada ise Love'ın Odin serisinden kahve yanı e, su bardağı var. Fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bakın şöyle badyalar var. Bunlar da böyle tek fiyat ürünlerden. Fiyatları ise bunların da sanırım otuz beş liralık bir fiyatı vardı. Pardon, yirmi beş, yirmi dokuz lira, yirmi dokuz lira elli kuruşluktu bunlar. Şöyle şu şekilde bakın. Süzgeçli. Bir de şöyle olanı var. Bunlar da çok güzel ürünler. Hemen böyle benekli kaselerden de var. Şöyle göstereyim. Bu da yine aynı şekilde. Ya yirmi üç lira elli kuruştu ya da yirmi dokuz lira elli kuruşluk bir fiyatı vardı. Şu an fiyatını göremedim maalesef. Hemen burada ise bakın tuvalet fırçalarından var. Şöyle on dokuz lira elli kuruş fiyatları. Farklı farklı şekilleri var. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle bunu da göstereyim sizlere. E, Paşa Bahçe'nin şu şekilde bir yağlığı var arkadaşlar. Hemen şöyle çıkartıp yakından da göstereyim. Bunlar böyle ucu şu şekilde. Bunlar damlatma, damlatmaz uçlar. Damlatma, damlama yapmıyor kesinlikle. Gayet güzel ürünler. İkilisi böyle yetmiş beş lira arkadaşlar şöyle. Paşa Bahçe'nin ürünü ikilisi yetmiş beş lira, bilginiz olsun. Gayet güzel ürün seçenekleri var. Hemen burada ise bakın Tefal'in şu şekilde tavalarından var. Şöyle göstereyim. Bu da otuz iki santimlik tavası dört yüz doksan dokuz lira. Çok güzel böyle tava çeşitleri. Hemen burada ise şöyle göstereyim sizlere. Buradakiler ise tek fiyat bıçak ve soyacak çeşitleri. Fiyatları ise kırk yedi lira elli kuruş arkadaşlar bunlar da. Şöyle kırk yedi lira elli kuruşluk bir fiyatı var bunların da. Şöyle göstereyim hemen. Soyacağı var, bıçağı var. Bakın böyle sebze bıçağı. Bir de şöyle mutfak bıçağı. kırk yedi lira elli kuruş. Hemen burada ise üçlü bu şekilde meyve bıçağı. Bunun da fiyatı ise kırk yedi lira elli kuruş yine. Yine bakın burada da kilitli saklama kapları var. altmış yedi lira elli kuruş, bin yüz elli cc. Bir de şöyle yedi yüz yirmi cc kırk altı lira elli kuruş. Bu şekilde dolu dolu ürünler var. Siyah metal ürünler bakın böyle Tabaklık fiyatı ise elli yedi lira elli kuruş. Range markasının buharlı ütüsünden var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere bunu da. Bunun da fiyatı ise yedi yüz otuz beş lira. Şöyle çıkartıp yakından da göstermek istiyorum. Şöyle bir ürün. Bakın. Şöyle. yedi yüz otuz beş lira arkadaşlar. Bunun da fiyatı bilginiz olsun. Gayet güzel ürün çeşit seçenekleri var BİM markette. Hemen şu yerine koyalım ve diğer ürünlerle de devam edelim. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise cam filtre demleme sürahisi var. Fiyatı ise iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle dört yüz milimlik bir kapasitesi var. Böyle cam haznesi. Hemen şurada ise şef bıçaklarından var. Bakın Tefal'in Santego bıçağı iki yüz yirmi dokuz lira. Bir de şöyle şef bıçağı var. Fiyatları iki yüz yirmi dokuz lira. Gayet güzel ürün seçenekleri arkadaşlar. Şöyle hemen diğerlerini de koyalım. Burada ise yine bakın böyle ürünler ahşap görünümlü. Şöyle servis ürünleri var. Fiyatları ise bunlar da yirmi altı lira elli kuruş. Bu şekilde böyle. Bakın bir de şöyle kırmızı böyle ahşap silikon ürünler var. Onların da fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş. Bakın şöyle fırçası. Bu şekilde böyle ürün seçenekleri. Bu da yine yirmi altı lira elli kuruş. Şöyle bakın. Çırpıcı. Hemen burada ise bakın Naturalan markasının akasya büyük sunum tabağı var. Fiyatı yüz on dokuz lira. Şöyle gayet güzel ürünler. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bakın böyle bardak altlıklarından var. Bunların da fiyatları on iki, on iki liraydı. Şu şekilde göstereyim bakın. Vücut bardak altlığı bunlar. Yine burada bakın böyle e, kaselerden var. Şu şekilde. Dediğim gibi böyle kırk dokuz lira elli dokuz lira fiyatları var. Bu kaselerin de Glasindan markasının. Hemen şuna da bakalım. Burada ise yine servis ürünleri var. Servis ürünleri karma yedi lira yetmiş beş kuruş olarak geçiyor. Tek fiyat mutfak ürünleri olarak da var. on yedi lira elli kuruş bunlar. Şöyle. Bunlar şöyle yedi lira yetmiş beş kuruş. Şunlar ise on yedi lira elli kuruş. Şu şekilde bakın böyle ürünler. Gayet güzel ürünler. Ürün seçenekleri şu şekilde. Böyle dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var. Hemen melamin çay tabağı. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise yedi lira elli kuruş, yedi buçuk lira. Burada ise bakın lavın kasesi. Bunun da fiyatı on iki lira elli kuruş.
Siyah e, metalli sunum kesme tahtası. Bunun da fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle de göstereyim sizlere. yüz yetmiş dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bakın böyle kaktüs çerezliklerden var. Fiyatları ise on dokuz lira. Baharat takımı var. Hemen şöyle bakın elmalı bu şekilde. Şunu da gösterebilirsem. Elmalı çerezlik altı buçuk liraydı. Ve şöyle bir baharatlık. Hemen baharatlığı da göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir baharatlık. Şu şekilde böyle baharatlıklardan var. Şöyle çıkartıp göstereyim. Bakın böyle. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar bu baharatlığın fiyatı. Gayet güzel ürünler varmış BİM Market'te, bilginiz olsun. Hemen şöyle bir yerine koyalım. Ve diğer ürünlere de devam edelim. Evet. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Şurada ise bakın şöyle lavanın tavası var. Hemen gösterebilirsem sizlere bakın şöyle bir lavanın tavası. Tabii ki şöyle çıkartmışlar bu şekilde göstereyim. Fiyatı ise beş yüz doksan dokuz lira. Çıkartamıyorum maalesef bu şekilde. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bonera'nın şöyle bir tenceresi. Şöyle. Bunu da şöyle bir göstereyim hemen sizlere. Şöyle bir ürün. Fiyatı ise dört yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Bu böyle e, yirmi altı santim çapında bir ürün. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir çıkartıp yakından da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar sizler için BİM'de olan aktüel ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.